Elon Musk'tan BTK'ya resmi başvuru, Starlink Türkiye'ye gelecek mi? SpaceX'in uydudan yüksek hızlı internet erişimi sağlayan hizmeti Starlink, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na BTK Türkiye'de kullanıma sunulması için resmi başvuruda bulundu. Peki Starlink nedir? Starlink Türkiye'ye ne zaman gelecek? İşte ayrıntılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesinde SpaceX ve Tesla CEO'su Elon Musk ile bir görüşme gerçekleştirmiş. Erdoğan, Musk'tan Türkiye'de Tesla fabrikası kurmasını istemiş. Musk da Starlink uydu hizmetleri konusunda ülkemizde faaliyet göstermeyi arzu ettiklerini belirtmişti. Bu görüşmeden sonra çok önemli bir gelişme yaşandı. SpaceX'in uydu internet hizmeti Starlink, resmen Türkiye'de faaliyet göstermek için görüşmelere başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan, yaptığı açıklamada SpaceX yetkilileri ile görüştüklerini bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan, paylaşmış olduğu bir Twitter gönderisinde, Elon Musk'ın uydu interneti Starlink'in Türkiye'de faaliyet gösterebilmesi için adımların atıldığını aktardı. SpaceX'in Starlink internet hizmeti birçok ülkede faaliyet gösteriyor. BTK ile SpaceX yetkililerinin gerçekleştirdiği toplantı aynı zamanda Elon Musk ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan görüşmesinden sonra gerçekleşmesi dikkatleri çekti. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan yapmış olduğu açıklamada alçak yörünge uydu hizmeti sunan Starlink'in Türkiye'de de faaliyette bulunmak için BTK'ya başvuruda bulunduklarını belirtti. Sayan, bu taleplerine istinaden, bugün Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuzda SpaceX yetkilileri ile verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Toplantı neticesinde 25 Eylül 2023 Pazartesi günü uydu hizmetleriyle ilgili paydaşlarımız başta olmak üzere tüm haberleşme sektörümüz ve kamuoyu görüşlerini alacağız ifadelerini kullandı. 25 Eylül'de BTK'nın paydaşlarıyla Türkiye'deki tüm haberleşme sektörü ve kamuoyunun görüşleri alınacak. Bu toplantı sonrasında ise BTK, Starlink'in Türkiye macerasını değerlendirecek. Eğer BTK, Starlink'in Türkiye'de faaliyet göstermesi konusunda bir engel tespit etmezse gerekli lisanslama ve izinler sağlanacak. Ancak şimdilik Starlink'in Türkiye'de faaliyette bulunup bulunmayacağı kesin değil, sadece süreç olumlu bir şekilde ilerliyor. Peki Starlink nedir, nasıl çalışır? Uzay teknolojileri şirketi SpaceX tarafından uydu interneti erişimi sağlamak üzere inşa edilmiş bir uydu internet kümesi olan Starlink, yer istasyonları ile birlikte çalışan ve seri olarak üretilen binlerce küçük uydudan oluşuyor. Alçak dünya yörüngesine konumlanan bu uydularla iletişim bir alıcı aracılığıyla gerçekleştiriliyor.
Fiyat ve performansı hakkında kısa bilgiler vereceğim. Starlink fiyatı ise bölge ve ülke bazlı değişiklik gösterebiliyor. Starlink'in standart aylık fiyatı 90 dolar ancak bu fiyat pakete göre 1500 dolara kadar çıkabiliyor. Bununla birlikte tek seferlik bir Starlink donanımı da satın almak gerekiyor. Bunun da taban fiyatı 599 dolar. Bu fiyat ev tipi sabit kullanım için geçerli. Ancak daha yüksek hız, bant genişliği veya mobilite gibi ihtiyaçlar gerekiyorsa 2500 dolarlık donanımı almak gerekiyor. Starlink, 25 ile 220 Mbps internet hızı sunuyor. Bilindiği üzere Haziran 2024'te SpaceX, TürkSat 6 uydusunu da fırlatacak. Aynı zamanda Türkiye, SpaceX tarihinin ilk müşterileri arasında yer alıyor. Fırlatma işlemi Falcon 9 roketiyle gerçekleştirilecek.